Başta sivilce olmak üzere akne ve siyah nokta problemleri ergenlik dönemlerinden itibaren karşılaşılan sorunlardandır. Özellikle bayanlar için fazlasıyla sıkıntı veren bu sorunların oluşumunda bazı besinler de çok etkilidir. Doğadaki Sağlık ekibi sivilce, akne ve siyah noktalara neden olan besinleri araştırdı ve sizler için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp abone olmayı, yorum yaparak ve kanalımızı dostlarınızla paylaşarak destek olmayı unutmayınız. Temel olarak balık ile beslenen Eskimolar ve Japonlarda geçmişte sivilce, akne ve siyah noktaların çok daha az olduğu biliniyor. Ancak Eskimo ve Japonlar batı tarzı beslenmeye geçtiğinde bu cilt problemlerinin de fazlalaştığı tespit edilmiştir. Bu yüzden belirli besinleri dikkatli tüketmek sivilce, akne ve siyah nokta oluşumunu engellemek için çok önemli. Peki akne, siyah nokta ve sivilceye neden olan yiyecekler hangileridir? Şimdi gelin bu besinlerin hangileri olduğuna birlikte göz atalım. 1. Rafine tahıllar ve şekerler. Fazla şeker ve karbonhidrat tüketenlerin sivilce, akne ve siyah nokta problemi ile karşılaşma oranı çok daha yüksektir. Bu yüzden cilt sorunlarınızın azalmasını istiyorsanız beyaz unla yapılan ekmek, kraker, tahıl, makarna ve tatlılardan, gazlı ve şeker oranı yüksek içeceklerden, pirinç ve tatlandırıcılardan uzak durmalısınız. Şekerli ve gazlı içecekler akciğer yağlanmasına neden olabilmektedir. Akciğer yağlanması da cilt yüzeyinde sivilce, akne ve siyah nokta oluşumuna neden olabilmektedir. Mısır şurubu ve akça ağaç şurubu gibi sıvı tatlandırıcılar da cilt problemlerine neden olabilmektedirler. 2. Fast food tüketimi. Özellikle gençlerin çok fazla tükettiği rafine karbonhidratlar açısından zengin olan hamburger, kızarmış tavuk, sosisli sandviç, patates kızartması, gazlı ve yoğun asitli içecekler gibi gıdalar ciltte siyah nokta, akne ve sivilce oluşumunun artmasına neden olabilmektedir. 3. Hayvansal besinler. Günümüzde et üretiminin artması için hayvanlara yoğun miktarlarda antibiyotikler verilebilmektedir. Antibiyotik kullanılarak üretilmiş hayvansal besinleri fazla şekilde tükettiğinizde de doğrudan o antibiyotikler vücudunuza girip hormonal bozukluklara ortam hazırlayabilmektedir. Bu durum sivilce, akne ve siyah nokta oluşumuna neden olabiliyor. Bu nedenle cilt problemleri yaşayan kişilerin organik olmayan hayvansal besinlerden bir müddet uzak durması gerekebilir. 4. Kuru yemişler. Kuru yemişlerin içerisinde yoğun miktarda omega 6 ve yağ asitleri bulunmaktadır. Bu yağ asitleri aşırı miktarda tüketildiğinde doğrudan akne, siyah nokta ve sivilcelerin artmasına neden olabilmektedir. 5. Çikolata ve diğer şekerli gıdalar. Çikolata ile akne ve sivilce ilişkisi 1920'li yıllardan beri araştırılıyor. Bu gıdaları çok fazla tüketmek cilt yapısını derinden etkileyebilmektedir. Çikolatanın akne ve sivilceyi nasıl arttırdığı kesin olarak bilinmemekle birlikte sık sık çikolata yemenin bağışıklık sisteminde akne ve sivilceye yol açabilen bakterileri çoğalttığı tahmin ediliyor. Çikolata ve şeker tüketimini azaltarak akne ve sivilcelerinizi de doğrudan azaltabilirsiniz. Akne, sivilce ve siyah noktalardan arınmış, pırıl pırıl parlayan bir cilde sahip olmak için yukarıda saydığımız besinlerden mümkün olduğunca uzak durmanız gerekiyor. Son olarak da kanalımıza abone olarak videonun altına yorum yapmanızı, videomuzu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmemenizi rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu mutlu ve sağlıklı günler dileriz.